Arkadaşlar herkese tekrar merhaba. Sizlere anlatmak istediğim konu cardio egzersizi için en mükemmel saat hangisidir? Ne zaman yapalım? Şimdi arkadaşlar bir kere şu seçeneklerimiz var. Sabah aç karnına, antrenmandan sonra, gece veya herhangi bir zaman. Bunları hangisinin ne avantajı var, ne pozitif, hepsinin bir kere kendi aralarında, kendi içinde pozitif yanları var. Ee, sıralama yaparsak arkadaşlar, sabah aç karnına kardiyoyu ben kesinlikle tavsiye ederim. Yağ yakımı açısından. Ee, yağ yakımı açısından çok avantajlı. Kan şekeri düşük seviyede. Ondan sonra kan şekeri düşük seviyede olduğu için e, vücut kendi vücut yağını kullanmaya daha fazla yönelme durumunda oluyor. Daha fazla yağ yakımı söz konusu olması muhtemel. Ancak tabii ki şöyle de bir riski var arkadaşlar. Bir kere uyku boyunca bir açlıktan kalkıyorsunuz. sekiz saat gibi bir açlık. Kan şekeri düşük. Kan şekeri düşük olduğu seviyelerde e, glikojen depoları da e, bir nebze boşalmış oluyor. Şimdi bu bu konumdayken vücut kas e, kütlesini zayıflama, yani kendi kas proteinini kullanma eğilimi de de olabiliyor. Bu risk var. Yani çok metabolizması hızlı arkadaşlar. Ee, yağ oranı çok düşük arkadaşlar. Arkadaşların e, bu saatlerde kardiyo yapmasını çok tavsiye etmiyorum. Bir kere bir, bu kardiyo yapılacaksa da sabah aç karnına yapılmadan önce bir on gram B C A tüketilmesini tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yani bu bir kere en azından kas yıkımı adına bir sigorta e, anlamına gelecektir. Ondan sonra diğer bir konuya geçersek e, antrenman sonrası kardiyo. Antrenman sonrası kardiyoyu da ben çok çok verimli buluyorum. Bir kere ben komple yarışma hazırlığım boyunca hala da şu an antrenman sonrası kardiyo yapıyorum arkadaşlar. Çok verimli buluyorum. Şimdi antrenman sonrası kardiyonun da şöyle pozitif bir yönü var. Ee, şimdi antrenmanda nabzınız belli bir yere geliyor. Glikojenin belli bir kısmını kullanmış oluyorsunuz. O oradan kardiyoya geçtiğiniz zaman vücut daha hızlı yağ yakım moduna geçiyor. Ve e, yani direkt kardiyoya başlayacağınız zaman atıyorum seksen doksan nabızda başlayacakken e, antrenman sonrası kardiyoda ben direkt yüz yirmi nabızda, yüz yirmi beş nabızda bisikletime oturuyorum. Yani ben zaten direkt yağ yakımına başlayabiliyorum. Antrenmandan sonra kardiyo yaptığım zaman. Aslında e, şöyle söylemek istiyorum arkadaşlar. Genel araştırmalara baktığınız zaman aç karnına yapılan kardiyonun yağ yakımı açısından birinci sırada olduğunu görmek mümkün. Ancak e, Kendi e, deneyimlerime gelirsek antrenman sonrası yapılan kardiyonun ben e, daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Çok fazla kardiyo geçmişi olan biri değilim. Kardiyoyu e, şöyle söyleyeyim, Balkan Şampiyonası'na hazırlanırken çok fazla kullanmaya başladım. Ama çok da derinlemesine indim. Kardiyo konusunda çok derinlemesine indim. Çok fazla e, bir kere çok fazla öğrencime yıllardır yaptırıyorum ama kendi üzerimde kardiyo denemişliğim çok eski sayılmaz. Ama şunu çok net söyleyebilirim. E, antrenman sonrası kardiyo benim tercihimdir. Sabah aç karnına kardiyoda e, genel total araştırmalarda daha fazla yağ yakımı e, sağladığı gözlemleniyor. Bir de şunu da söylemek istiyorum. Sabah aç karnına, yani sabah aç karnına kardiyo yap. Antrenmanı da akşam yap. E, komple böyle ikiye ayırmak da biraz herkes için çok mümkün bir şey de değil yani. Çok profesyonel sporcu değilseniz, çok fazla gününüzde boşluk da yoksa zaten bunu yapmanız çok fazla mümkün değil. Ondan sonra ben şöyle sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Çok fazla yağ oranınız var. Çok hızlı kilo kaybı yapmak istiyorsunuz. Sabah aç karnına kardiyo yapın. Ama yağ oranınız çok yüksek değil. Yavaş yavaş böyle bir forma girmek istiyorsunuz. Ondan sonra çok aceleniz yok. Yavaş yavaş yağ kaybedeyim. Yavaş yavaş forma gireyim. Kas kütlemi muhafaza edeyim. Ondan sonra e, diyorsanız ve e, şeyse dediğim gibi çok aşırı bir kilo verme e, şeyiniz yoksa, hedefiniz yoksa, kilo kaybı hedefiniz yoksa antrenmandan sonra yapacağınız e, orta şiddetli bir kardiyo sizin için yeterli olacaktır ve süre yirmi dakika, otuz dakika yeterli olacaktır. Bir kere zaten antre, e, yapılacak kardiyonun şiddeti de çok önemli. yüz yirmi nabız, e, yüz otuz nabız gibi nabızlar yeterli olacaktır. Özellikle sabah aç karnına yapılan kardiyoda kesinlikle çok yüksek nabızlara çıkılmasını tavsiye etmiyorum. Sabah B C'ye alınsa dahil. Yani interval kardiyoyu çok fazla sevenler ve tavsiye edenler var. Sabah aç karnına kesinlikle yapmayın. Antrenmandan sonra da kesinlikle yapmayın. Yapacaksanız ayrı bir zamanda yapın. Ee, diğer bir kardiyoya gelirsek de aslında gece yatarken, gece yatarken demeyelim, akşam kardiyosu. Aslında o da çok iyidir arkadaşlar. Yani şöyle bir pozitif yönü vardır. Tüm gün yediğiniz kalorileri e, belli bir kısmını e, vücut öğünlerini tamamlamışsınızdır.